Arkadaşlar merhaba. Herkese yeni bir ders videosuyla nasılsınız? İyisinizdir. Umarım herkes dersini çalışıyordur. Her şey yolundadır diyelim. Evet, bu dersimizle beraber sayı kesir problemlerinden devam edeceğiz. Artık probleme girmiş olduk. Bu kısım daha çok kesir kısmı ile ilgili. Hemen dersimize başlayalım ve hatırlatmada bulunalım. Abone değilseniz abone olun, bir beğenin ve fikrinizi belirtecek şekilde bir yorumunuzu alayım ve dersimize devam edelim. Nereye gidiyorsun kız? Ne oldu? <laughs> Pony zıpladı. Evet, sayı kesir problemleriyle ikinci kısmını şöyle bir işaretleme yaptık ve artık dersimize devam edebiliriz. Evet, iki, otuz birinci föyümüz. Evet, temel atma cümleleri buralar arkadaşlar. Ne diyor soru bize? Bir sayının üçte biri arkadaşlar. Sen bir sayının ne demiştim sana, ne olduğunu bilmiyorsun. O zaman bir sayının üçte biri. Yani x bölü üç olacak arkadaşlar. Örnek iki, bir sayının beşte ikisi. Yani beşte ikisini alıyorsun ve x. Tamam. Bir sayının beşte ikisi. Yine aynısını mı yazmışım? beş, yok, bir bölü beşi, iki bölü beşi direkt. Bir sayının iki bölü beşi. Bir sayının, bak burada beşte iki diye yazmışım. Burada beşte iki yine sayı olarak fark etmiyor. Biri Türkçe, biri aynısı olacak. Yine beşte x'i alınan bir x olacak arkadaşlar. Gayet çok iyi temel atılıyor burada. Hani lütfen buraları çok iyi idrak edin. Kendiniz de kenardan örnekler yapın. Ya da bu yeterli olur yani, fazlasına gerek olmayabilir. Bir sayının dört bölü beşi. Bir sayının dört bölü beşinin beş fazlası. Tamam. Sen durdur. Önce sen yapmaya çalış. Ondan sonra çözüme bak bakayım doğru yapıyor musun? Bir sayının üç eksiğinin beşte dördü. Yani dört x eksi üç bölü beş aynısı. Evet. Bir sonraki örneğimizde bir sayının bir bölü beşinin bir bölü beşinin beş katının beş katının yedi eksiği. Tamamdır. Geldik bir sonraki örneğimize. Örneğimiz şöyle, biraz büyütelim. Diyor ki PlayStation beş Pro iki terabayt almak isteyen Ayhan her gün aldığı harçlığın iki bölü beşini harcıyor. Geriye kalan parasını biriktirmektedir. Güncel PlayStation beş Pro iki terabayt fiyatı otuz sekiz bin liradır. Ayhan bu PlayStation beş Pro iki terabaytı e, PlayStation beş Pro iki terabayt hesaplamalarına göre yüz doksan gününde alabilmektedir. Buna göre Ayhan'ın günlük aldığı harçlık kaç T L'dir diyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar her gün Ayhan bir harçlık alıyor. Tamam mı? Bunun iki bölü beşini harcıyor. Yani örnek veriyorum. beş x alsın. Bunun iki bölü beşi iki x'i harcıyor.
Kenara da üç x'i koyuyor. Tamam. Ondan sonra kenara koyduğu bu üç x ile harçlık olan üç x'i yüz doksan gün boyunca kenara koyuyor. Ve bu koyduğunun sonucu otuz sekiz bin T L yapıyor. Hemen biz burada x deyip burayı otuz sekiz bin yapalım ve katsayılar olan yüz doksanı ve üçü buraya atalım arkadaşlar. X buradan ne geliyor? on dokuz şurayı iki yapar. Ne geldi burası? iki bin bölü şu sıfırda şu sıfırı götürdü. iki yüz bölü üç. Demek ki harçlığı bunun e, yediye bölünmez. altıya böldüm. yirmide altmış altı gibi gidiyor. altmış altı nokta altı gibi bir şey geliyor büyük bir ihtimal. on sekiz, yirmi, on sekiz yine böyle gidiyor. O zaman Ayhan'ın günlük harçlığı ne kadardır? Günlük harçlığını arkadaşlar biz ne dedik? beş x dedik. O zaman beş çarpı iki yüz bölü üç bu arkadaşın harçlığı olacak. O zaman bin bölü üç yani üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruş gibi bir parası oluyor. bin üç T L oluyor. Evet. Bir sonraki örneğimize geldiğimiz zaman arkadaşlar Murat motoru ile İstanbul'dan İzmit'e doğru ilerlemektedir. Belli aralıklarla mola vererek rahat rahat İzmir'e ulaşmak isteyen Murat her yirmi beş kilometrede bir on beş dakika dinleniyor. Peki. İstanbul Kocaeli İzmit arası yüz kilometre olduğuna göre Murat kaç dakika dinlenmiştir? Arkadaşlar sıfır yirmi beş. Şimdi şuraya sıfır dedim. Bura yirmi beş oldu. Burada bir on beş dakika dinlendi. Sonra geldim buraya elli oldu. Bir on beş daha dinlendi. Ne oldu? yetmiş beş oldu. Bir on beş daha dinlendi. Sonra geldik buraya yüz. Tamam. Bir on beş daha dinlendi. Aslında dinlenmedi. Vardı geleceği yere. Doğru mudur? Ama yine dinlenmeyi sayarsa soru bunu belirtir. Belirtmediyse cevap otuz kırk beş. Ama vardığı şekilde bir daha dinlenecek. Bunu soru belirtiyorsa da altmış dakika olacak. Ama bize belirtmediği için on beş dakika. Her yirmi beşte bir on beş dakika dinleniyor. Varışta artık varmıştır, artık devam diye söyleyebiliriz. Evet. Yedinci sorumuza geldiğimiz zaman bir sonraki sorumuzda Hakan Kadıköy'de Beşiktaş'a giden Kadıköy Vapur İskelesi tarafında simit satmaktadır. Pastaneden almış olduğu simitlerin bir bölü üçünü sabah, bir bölü ikisini öğlen ve geri kalan simitlerini akşam satmıştır. Şimdi arkadaşlar biz iki ve üçün bir karşılığı olan altı x desek örnek veriyorum. Şimdi sabahleyin üç x satıyor.
Bir iki x satıyor. bir bölü üçe böldüm altıyı. iki x satıyor sabah. Yani sabahleyin iki x. Öğlen üç x satıyor. Öğlen üç x satıyor. Akşamleyin de ne kaldı arkadaşlar? altı x'ten geri x kaldı. Tamam. Kaçta kaçını akşam satıyor? O zaman bunu satıyor. O da bir bölü altısı. Yani altı x'i ne yaparsam x olur. altıya bölersen o da altıda bir olmuş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda doksan iki yaşında olan Hasan amca öğlen saati hava almak için evden parka doğru çıkmıştır. Evden parka olan mesafesinin iki bölü sekizini gidiyor. Peki. Şöyle aldım. Şimdi parktan mesafesi şöyle gittiğini düşünelim. Şöyle bir mesafe var. İşte örnek veriyorum. Bunun tamamı sekiz. Burası sıfır. Şurası yarısı. Adam bunun ikisini gidiyor. Yani şurayı her bir yolu e, bir, iki, üç, dörde böldüm. Yine bir, iki, üç, yine dörde böldüm. İşte şura bir, şura iki, şura üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olduğunu düşünürsek. Şimdi hocam arkadaş buranın ikisi, sekizde ikisine tekabül ediyor mu şurası? iki bölü sekiz. Şimdi yola normalde sekiz x dedik. Yani sekiz kilometre ya da sekiz x dedik, fark etmiyor. iki x'lik kısmını gitmiş. O zaman genel itibariyle e, yolun yarısına gitmesi için tüm yolun. Şimdi arkadaşlar gitmesi gereken ne? Yine iki. Doğru mudur? O zaman tüm yolun yine ikilik kısmını veren sekizde ikisine gitmesi gerekiyor değil mi? sekizin sekizde ikisi ikidir. O zaman cevabımız yine iki, sekizde ikisini gitmesi oluyor. Tabi şıklarda mesela sekizde iki olmaz, sadeleşmiş hali dörtte bir olur. Yolun yarısına varması için bu kadarlık kısım gitmesi gerekiyor. Peki. Bir sonraki örneğimiz küçük bir mahallede bakkal dükkanı olan Ayten teyze süt isteyen bir müşterisine siparişi hazırlamaktadır. Süt şişesinin iki bölü beşi dolu iken ağırlığı X, üç bölü dördü boş iken ağırlığı B olduğu fark ediyor. Buna göre boş şişenin ağırlığı kaç kilogramdır? Bir müşterisine sipariş hazırlamakta sütün. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Şurası iki x olsun ve tamamı da beş x olsun. beşte ikisi dolu. Yani şu. beşte ikisi kabın ağırlığı olduğunu düşünelim. A diyelim ona. Sonra şişe iki x artı A. Ha, şöyle öyle değil. Şurada x'i kullanmış ya.
Şimdi x'i kullandığına göre ben buraya beş V diyeyim. Burada da iki V olsun. iki V'lik kısım olsun. Ve boş şişe ağırlığı B olduğunu fark ediyor. Boş şişenin ağırlığı da B'ymiş. Peki. Şimdi ne oldu? iki V artı B eşittir X'miş. Şimdi üçte dördü boş. E, üçte dördü boşsa yine buraya geldim. O zaman ben burada soruyu hem üçün hem dördün katı yirmi üzerinden götürmem gerekiyor. Çünkü hem ona böleceğim hem ona böleceğim. O zaman geliyorum buraya. Hem beşin hem dördün bir katı olan bir kap seçiyorum. Ne o? yirmi V. Sonra yirmi V'nin şurada arkadaşlar ilk başta beşte ikisi. Hemen kenarda yirminin beşte ikisi, burası dört ve sekiz oldu. Yani sekiz V'lik kısmı, sekiz V'lik kısmı ve boş ağırlık B ile düşündüğün zaman sekiz V artı B eşittir kaçmış? X. Peki. Bir sonrakine geldiğimiz zaman yirmi, yine yirmi V'lik bir hacmi olan şişemiz fark etmiyor. üç bölü dördü boş. Arkadaşlar üç bölü dördü boşsa yirminin kaçta kaçı dolu? dörtte biri dolu. O da beş V olsun. Burası da beş V dolu olduğu zaman yani beş V artı ee, burası bir dakika boş ağırlığın buraya Y diyeceğiz arkadaşlar. Şuna Y diyeceğiz. Çünkü aşağıda diyor ki boş, böyle de ağırlığı iki V artı Y de B'ymiş. beş V artı Y B oldu. Boşken ağırlığının B olduğunu fark ediyor. Buna göre boş şişenin ağırlığı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar biz boş şişeye Y dedik değil mi? Y dediğimiz arkadaş yukarıda çekersem ne? X eksi sekiz V doğru mudur? Tamam. Ya da V üzerinden götürüp birbirine eşitleyebilirim. Fark etmiyor. Y'yi bulmak istiyorum. O zaman şu arkadaşı beş ile çarp. kırk V artı beş Y eşittir beş X. Şu arkadaşı sekiz ile çarp. kırk V artı sekiz Y eşittir sekiz B. Sonra bu arkadaşları yukarı doğru birbirinden çıkarttığım zaman kırk V'ler gitti sekiz Y'den beş Y gitti üç Y ve sekiz B eksi beş X geldi. Her tarafı Y'nin katsayısına böl. sekiz B eş X eksi beş X bölü üç benim için doğru cevap olacak. Çünkü niye? Boş kaba Y vermiştim. Peki. Devam edelim. Arkadaşlar bir sonraki sorumuzda bir kesirin değeri üç bölü dörttür. Bu kesirin payına dört eklenir. Paydasından bir çıkartsa değeri yirmi beş bölü yirmi yedi oluyor. Buna göre kesirin ilk halinin payı kaçtır? Abi kesirin üç bölü dört olduğuna göre ben buraları x diyebilirim. üç bölü dört x x katları fark etmiyor ne oldu.
Payına dört ekleyelim. Peki. Paydasından bir çıkartalım. Değeri ne oldu? yirmi beş bölü yirmi yedi. Muhakkak arkadaşlar burada x'e vereceğiniz bir içler dışlar çarpıp sayıları büyütmeye gerek yok. X'e bir değer ver. Bu, bunu yakalayabilirsin. Ya yakalayamazsak da içler dışlar çarpımı yapacağım. yedi verdiğim zaman yirmi bir, yirmi beş. yedi verdiğim zaman tuttu. Bitti. O zaman üç çarpı yedi bölü dört çarpı yedi kesrimin değeri. O zaman yirmi bir bölü yirmi sekiz. Yani payı da yirmi bir oluyormuş. Böyle bir kısa yol yapabilirsiniz. Örnek on bir. Alışveriş yapmak için markete giden Nurten parasının önce bir bölü beşini, sonra bir bölü dördünü harcıyor. Arkadaşlar yani bir bölü dört harcanan paraya bakacağız. Neyse geriye bin yüz aldığı fark ediliyor. Buna göre Nurten alışveriş çıkmadan kaç T L almıştır? Şimdi arkadaşlar beşin ve dördün bir katını düşün, yirmi x. Şu bir bölü beş olan da harcamış dört x. Burada harcamış beş x. Doğru mudur? Aynen. Şimdi sen yirmi x'ten beş x harcama ve dört x harcamayı çıkartırsan eline ne geliyor? dokuz oldu, on bir x. Arkadaşlar on bir x bin yüz T L'ymiş. Hemen şu kısma geriye kalan. X ne geldi buradan? yüz geldi. O zaman sen evden çıkarkenki paraya ne demiştin? yirmi x. Doğru mudur? O zaman yirmi çarpı yüz. O zaman iki, üç, sıfır. Neymiş? iki bin T L ile evden çıkmış oluyor bu vesile ile. Tamam. Evet. Evet. Bu kısmı da halletmiş olduk. Arkadaşlar sayı kesir problemlerinin lütfen e, istediğim şey şu sizden. Soruları önce bir föyü çıkartın. Nasıl yapacağınızı önceden bir bulun. Hani daha öncesinden siz kendiniz çözmeye çalışın. Ondan sonra da bak nerede hata yaptın, nerede yaptın, hani şey yaptın. Günde bu iki saat çalışarak olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Hemen oturuyorsun ödevin üç dört tane kaynaktan soruları çözüyoruz. Çözemediğin soruları da Telegram'dan gönderiyorsun. Hepsini çözüyoruz, hallediyoruz. İyi bak kendine, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.